Herkese merhaba, ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle elmacık kemiklerini belirginleştiren ve yanak kaslarınızı çalıştıracak çok etkili bir egzersiz paylaşacağım. Egzersizimiz şöyle, ağzınızı açın. Şöyle, ama dudaklarınız yukarı bakacak, gülüyormuşsunuz gibi bakın. Ağzımı açtım, dudaklarımı içeri aldım ve şu dudak köşelerim bakın hafif yukarı çıktı. Bakın daha şimdiden elmacık kemiklerimi nasıl belirginleştiriyor. Bunu yaptıkça buradaki kaslarınız da güçlenecek, elmacık kemikleriniz daha çok belirgin olacak. Şimdi hareketimiz bu şekilde. Ağzınızı bakın böyle yaptıktan sonra yirmi defa ağzınızı bu şekilde açıp kapayın. yirmi defa hareketinizi tamamladıktan sonra tekrar yirmi defa dinlendirin. Tekrar yirmi defa bu şekilde üç dört set yapabilirsiniz. Bir sabah yapın, bir de akşam yapın. Şimdi bir de benim çene egzersizlerimde bazı yorumlar görüyorum. Hani çenemden kıt sesi geliyor, egzersizi yapayım mı? Arkadaşlar zaten çenenizden kıt sesinin gelmesi pek normal bir şey değil. Eğer böyle bir problem varsa zaten tabii ki egzersizi yapmayın. Bir de bir doktora gözükmeniz gerekir arkadaşlar. Çenenizden kıt sesinin gelmesi ciddi bir problem yaratabilir. O yüzden egzersizi yapmayın. Benim gördüğünüz gibi bir kıt sesi falan gelmiyor. Bu şekilde bir problem yaşamıyorsanız sabah akşam egzersizleri yapabilirsiniz. Videomuzun şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.